Bugün geçen yılda yaptığımız ve tekrar bu yıl her yıl köy kadınlarımızın el becerisinin sergilendiği Köy Kadın Kursu sergisini biraz sonra açmış olacağız.
Arkadaşlar,
Bu yıl farklı bir konsept düşündük. Dedik bu olay biraz daha kadınsı olsun, kadın kadın olsun ve yalnız Sayın Başbakanımızın kıymetli eşleri Gülün Hanım'ı ve Sayın Bakanımız Şerife Hanımları bugün biz onu siyasi kimliğinin dışında kadın kimliğiyle kabul ederek işte kadınlarımız, işte eserleri deyip sergilemiş olacağız. Teşrif ettiniz, geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Belediye Başkanımız ve siz sevgili konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada bildiğiniz gibi Vadili Köy Kadın Kursumuzun sergisinin açılışını yapacağız. El emeği göz nuru eserlerimizin sergilendiği bu sergiyi açmaktan ben de çok büyük mutluluk duymaktayım. Bayağı ilgi artmaktadır her geçen gün. Hanımlarımız çalışkandır, hanımlarımız her zaman her yerdedir ve başaramayacakları bir iş olduğuna ben inanmıyorum. Yeter ki isteyelim. İstedikten sonra kadınlar her işi başarır. Evet. Her zaman erkeklerimizin yanında onlara güç verdik, destek olduk. Ben başta Sayın Belediye Başkanı Mehmet Adahan'ı aktif ve başarılı çalışmalarından dolayı kutlarken siz sayın öğretmenleri de ayrıca kutluyorum, teşekkür ediyorum ve siz katılımcıları da hanımları da buradan tekrar kutlamak istiyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Başarılarının devamını dilerim.
Oradan geldim.